Nefyü isbat zikri. Kalp ile yapılan hafi zikrin nefyü isbat ile yapılmasıdır. Bu zikirden faydalanmanın dokuz şartı vardır. bir. Hapsi nefes. Nefesini tutarak zikretmek. iki. La ilahe illallah zikrinin nakşını sadırda tefekkür etmek. üç. Kelime-i tevhidin manasını düşünüp anlamak. dört. Kelime-i tevhidi mülahaza edip kalbin zikre tam manasıyla iştirakini sağlamak. beş. Kelime-i tevhidin manasını bütün letaife tesir edecek şekilde darp etmek. altı. Vukufül kalp. Kalpten Allah'tan başka her şeyi çıkarmak. yedi. Vukuful adedi. Sayının tek olmasına riayet etmek. sekiz. Sonunda Muhammedur Resulullah diye bitirmek. dokuz. Rücu illallah. İlahi ente maksudi ve rızake matlubi. Dönüş Allah Celle Celaluhu'nadır demek. Evliyaullah Hazretlerinin beyan ettiği şekilde müride telkin edilen la ilahe illallah kelime-i tevhidi nefyü isbat ile yapılır. Adabı şöyledir. Dil damağa yapıştırılır. Nefes göbeğin altında hapsedilir. Sonra tahayyül ederek dimağın sonuna kadar la çekilir. Oradan ilahe sağ omza, illallah da kalbe aktarılır. Kalp, şeklini ve yerini bildiğimiz sol memenin iki parmak altındaki yerdir. İllallah lafzı bütün kuvvetiyle kalbin en derin hücrelerine şiddetle indirilir ve harareti de bütün vücudu saracak derecede kalbe intikal eder. La ilahe derken bütün masivayı, yani Allah'tan başka kalbinde ne varsa hepsini çıkarıp temizlenir. Her şeyin fani ancak hakkın baki olduğu hakikatine erilir. İllallah'ı söylerken de Cenab-ı Hakk'ın zatının bekası, baki olanın ancak o olduğu kalbe nakşedilir. Bu bütün letaifiyle yapılır. La ilahe illallah'ın asli harflerle yazısının şeklini düşünülür. Manası mülahaza edilir. Allah'ın zatından başka maksat yoktur. Ondan gayri arzumuz olmadığını bilmek, ondan başka maksut ve mabudumuz olmadığını söylemekten daha şumullüdür. Çünkü her mabut aynı zamanda maksuttur. Aksi olmaz. Ve sonunda kalp ile Muhammedur Resulullah denilir. Bunu söylerken Resulullah'a ittiba etmeye kendini şartlandırır. Bunu böyle tamamladıktan sonra nefesinin kuvvet derecesine göre bunu tekrar eder. Bırakırken tek sayıda bırakır. Buna vukufu kalbi denir. Her nefesini salmadan önce ilahi ente maksudi ve rızake matlubi. Allah'ım maksudum sensin, matlubum da rıza-i ilahindir der. Bundan maksat nefes alma arasında gelmesi muhtemel olan tefrika ve vesveseyi defetmiş olmaktır. Biraz istirahat edince diğer bir nefeste tekrar başlar. Fakat iki nefes arasında gaflet etmemeye bilhassa dikkat eder. Tahayyülünü aynı haliyle devam ettirir. Nefyü ispata devam edilmesi için bu zaruridir. Sayı yirmi bire ulaşınca neticesi görülür. Bu da kendisinin fani olduğunu anlayıp hakkın mutlak baki olduğu hakikatine ermektir. Nefyü ispat zikri şartlarına riayet edilerek yapıldığı takdirde ve salikin istidadına göre az veya çok bir zaman sonra salikteki tevhid akidesi nazari olmaktan çıkar ve hakikate intikal eder. Basiret gözü açılmıştır. Nereye baksa Allah-u Teala'nın tecellisinin nurunu müşahede eder. Kabiliyeti cezbe halinin başlangıcına tahammül edecek olan kimse Yukarıda anlattığımız ilk zikir şekline devam etmelidir. Suluke istidadı olan da bu iki şekilde zikre çalışsın. Her ikisi de kalp ile yapılır. Eğer buna hakkı ile çalışır, nefyedecek olanı nefyeder, ispat edilecek olanı ispat ederse neticesi görülür. Murakabeye başlayacak hale gelir. Cenab-ı Hak buyuruyor. Yedi gök, yer ve bunlarda bulunan her şey onu tesbih eder. Onu övgüyle tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ne var ki siz onların tesbihini anlamazsınız. O halimdir, bağışlayıcıdır. Asumandır kubbesi, ahderanlar avizesi. Arza ziya bahşeden kanadili şemsi mahtır. Kaldırılmakla tekaya susturulmaz zikri hak, cümle mevcudat zakir, kainat ise dergahtır.